Prostat biyopsisi kimlere yapılıyor ve nasıl yapılıyor hocam?
Ee, biraz önce de bahsettiğim gibi eğer hastamızın P S A değeri yüksek ise yaşına göre herhangi bir sebep bulamamışsak P S A yükselmesinin, e, fizik muayene ile rektal tuşe ile prostattan şüpheli bir lezyon elimize geliyorsa, nodül elimize geliyor ise e, ya da multiparametrik M R'da, e, bir lezyonumuz varsa, şüpheli bir lezyonumuz olduğu zaman, bir de bazı tedavi, e, gruplarından aktif izlem grubundaki hastalara yıllık olmak üzere iğne biyopsi yapıyoruz. Bu transrektal ultrason kılavuzluğunda oluyor. Ee, özel bir probe şeklinde makattan girilerek, e, prostattan biyopsi alıyoruz. Genel anestezi ve, e, lokal anestezi ile yapılabiliyor. E, hastalarımızın çoğu lokal anesteziyi tolere edebiliyor ama rahatsız bir pozisyonda olan bir, e, işlem olduğu için genel anesteziyi daha uygun, e, buluyoruz hastalara uygulamakta. E, teknik olarak, e, bir direktmen transrektal ultrasonla prostatı haritalandırıyoruz. on iki odaktan biyopsi alıyoruz. Bu direkt ilk yaptığımız biyopsi tekniği şeklindedir. Ama eğer multiparametrik, e, M R'da bir lezyonu mevcut ise, e, multiparametrik M R'daki lezyona göre biz, e, biyopsi yaptığımız zaman kognitif olarak, e, transrektal ultrason biyopsi diyoruz. O biraz daha farklı. Bazen, e, M R'ın içerisinde M R çekildiği sırada yapılan biyopsi vardır. Inbore biyopsi diye geçer. Bunlarla tanısını koyuyoruz.